Başladı. Alev Hanım, kapımız böyle rahat rahat açılıp kapanıyor. Camlı kapı olduğu için biraz ağır sistemde gidiyor. Ağır olduğundan dolayı. Aç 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 kapıyı. Tamam. Burada bu bizim tacımız. Bu da kapının alt sistemi. Çalışma sistemi. Burada duvarın bittiği yer. Camlı kapı olduğu için arada böyle 1 santime yakın bir boşluk bırakıyoruz. Bu da camlı kapımızın ön tarafı. Bir açıp kapatabilir misin sen zaman? Kilidimizin bittiği nokta. Aç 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 aç. Önce aç, önce aç. Kilidin bittiği nokta. İçerine eşya rahat girip çıkması için. Kapat. Kilidin kaldığı nokta. Ha, bu aradaki ışığı sorursanız bu cam çıtasından dolayı. Çalışması için burayı görüyorsunuz. Kapının, yani demek istediğim bu şekil çıtanın sürtmemesi lazım. Hani bu aradaki boşluktan bahsediyor. Görüyor musunuz? Pek de bir boşluk yok. Diğer kapıyı göstereyim. Gel oğlum. Diğer kapımız da yangın kapısının üstüne çalışıyor. Bu yanda kasa gibi istediğim malzeme, onu duvara sabitledim bak. Bu şekilde yavaş biraz aç. Burası yangın kapısının çıkışı ve girişi. Kapat kapıyı, kapat. Kapat kapat kapat. Bu şekil bizim yaptığımız kasaya çarpıyor, duruyor bu şekil. Bir dakika bana müsaade. Orada dar bir alan olduğu için oradan fotoğraf çekilmiyor.
Tam bize çıkacağız. Hadi bak. Hadi.